Evet başkanım, Pendikspor için hayırlı uğurlu olsun bu sponsorluk anlaşması. Evet.
Hayırlı olsun.
Başta duygularınızı almak isterim. Bu az önce toplantıda da bahsettiğiniz bayağı bir sponsorluk, forma sponsorluklarınız tamamlanmış.
Evet.
Yani bu sponsorluk ilgisiyle ilgili neler diyeceksiniz?
Yani forma sponsorluklarımız ya başta Siltaş Yapı, stat ve forma sponsorumuz, ana sponsorumuz. Onun haricinde kolda HDI Sigorta ve sırtta Fortiscar. Forma sponsorluklarımızı tamamladık. İnşallah bunlarla birlikte güzel bir sezon geçiririz.
Çok güzel. Peki yeni sezonla ilgili transferler ve artı beklentilerinizle ilgili neler dersiniz?
Yani yeni sezondaki transferlerimizi sonlandırdık gibi gözüküyor. Belki bir iki transfer daha yapabiliriz. Yeni sezondaki beklentilerimiz ilk 7 içerisinde olabilmek. Biz 2022-2023 sezonunda böyle bir hedefimiz var. Playoff'lara kalabilmek adına. İnşallah güzel bir sezon geçiririz. Hayırlı bir sezon geçiririz. Sakatlıksız, kazasız, belasız. Hepimiz için güzel bir sezon olur.
Peki taraftarınızla ilgili neler diyeceksiniz? Maçlarla ilgili buradan bir mesajınız olur mu?
Yani tribünümüzü elimizden geldiği kadar tribünlerimizi büyütmeye çalıştık. Onların rahat edebilmesi için her şeyi yaptık. Bu konuda bize desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Çin'e teşekkür ederim. Ne zaman hangi şartlarda gidersek gidelim bizi hiçbir zaman geri çevirmedi. Bunların hepsi Pendik halkı için, Pendik taraftarları için, Pendik'in çocukları için. İnşallah güzel bir sezon geçireceğiz birlikte. Onlarla birlikte.
Bizler de size başarılarınızın devamını diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Alo, Rambo neredesin? Oğlum sabahtan beri seni bekliyorum. Köprüye bir ton bayrak asmışlar yine. Üçüncü köprüyü hallettin mi? Ha bugün ikiye geçeceğiz. Biri temizledin. Adamsın. Tamam.
Kardeşim ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk abi de şimdi bizim karşılıklı oturmamız lazım değil mi? Yan yana oturuyoruz bir ben en azından filmlerde öyle gördüm.
Doğru. Ben futbolcumu yanıma almak istedim.
Futbolcu mu?
Evet.
Ne futbolcusu?
Büyük Pendikspor'un büyük futbolcusu.
Pendikspor mu? Ben takım tutmuyorum bir kere.
Nasıl tutmuyorsun?
Hiçbir güç kudret beni Pendikspor yapamaz abi.
200 bin dolar.
Abi ben doğuştan Pendikliyim.
Tamam bak ne güzel. Şimdi başkanımız bizi bekliyor. İmzalarımızı atalım. Taraftar senden haber bekliyor.
Abi ben bir kere Pendik Devlet Hastanesi'nde doğmuşum. Pendik spor aşkı benim için bambaşka. Maşallah.
Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sözleşme bu mu? Net miyiz başkanım? Caymak yok.
Nasıl yani?
Rahat olun başkanım, her şeyi halledeceğiz.
Evet arkadaşlar, yeni bir arkadaşımız aramıza katıldı. Onu size tanıtacağım. Seyfi. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Yeni arkadaşlarım burada.
Merhaba.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Hadi bakalım. Seyficiğim aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi artık bu formanın hakkını verme zamanı geldi.
İnşallah hocam.
Senden gol yollarında çok önemli katkı bekliyoruz. Hepimizin umudu sensin.
İnşallah hocam. Ben de çok istiyorum gol yollarında başarı sağlamayı.
Seyfi gel. Forma tanıtımında seni de kullanacağız. Bu forma bende kalacak değil mi abi?
Alo. Hemen atın o Seyfi'yi dışarıya. Seyfi futbolcu falan değilmiş ki kardeşim. Sözleşmeler karışmış.
Konu insansa bir yapı firması için önemli olan tek şey anı değerli kılan yaşam standartları oluşturabilmektir. Çeyrek asırdan fazladır devam eden başarı yolculuğunun rotası her zaman yenilik ve gelişim yönünde oldu. Sayısız firmanın faaliyet gösterdiği sektörde hayata dokunan, insan odaklı modern kent projeleriyle beklentilere cevap veren, tercih edilen bir yapı markası olmamızı sağladı. Siltaş olmamızı sağladı. İstanbul'un gelişen merkezi Kurtköy'de ilk konut projemiz Safir Park'la kalabalık kent yaşamından soyutlanmış, yüksek yaşam standardı hedefimize ulaşırken yine aynı bölgedeki Teras Park'la huzuru yansıtan imza niteliğinde bir proje gerçekleştirdik.
İstanbul'un nezih semti Maltepe'de mavi ve yeşilin ahengini sunan Mavi Park, yaşam alanında derin bir nefes hayalimizi gerçekleştiren bir proje olurken, Kurtköy'de hayatın stresini geride bırakabileceğiniz Flora Park'la kent yaşamına doğal bir yorum kattık. İstanbul'un yeni gözde semti Pendik'te yükselen Nova Park, tamamen güven ve huzur üzerine hazırlanmış yeni bir yaşam tarzına cevap verirken, Siltaş Marina ile adaları kucaklayacağınız, her köşesinde ayrıcalığı hissedeceğiniz bir yaşam alanı tasarladık. Anı değerli kılan yaşam standartlarına bu sefer de geniş bir pencere açıp sonsuz deniz ve doğal güzelliğiyle adalar manzarasını günün her saati misafir edeceğiniz Siltaş Panorama ile Pendik'te standartların çok ötesinde yeni bir yaşam konsepti oluşturduk. Tüm bunları çözüm odaklı, gelişime açık ve daima yeniliklerin peşinde olan genç ve dinamik bir ekiple başardık. Modern ve insan odaklı kent anlayışıyla kaliteyi ayrıcalık değil, yaşam standardı haline getirdik. Vaat ettiğimiz tarihte gerçekleştirdiğimiz proje teslimleriyle güvenin tüm sakinlerimizle uzun süreli dostluğun adı haline geldik. Sektöre ve yatırımcısına değer üretme hedefiyle inşa ettiğimiz projelerimizle Forbes dergisinin İstanbul'un yüksek getirili 40 emlak projesi listesinde yerimizi aldık. Biz tecrübe, güven ve kalite temelli, odağına insanı alan yaşam standartları için çalışıp yaşama ve kente değer katan yapılarla bir yaşam kültürü inşa ediyoruz. Siltaş Yapı, kente değer katan yapılar.